Merhaba arkadaşlar, ben Doruk arkadaşlar bugün
Gerçekten olamaz. Yalnız çok eğlenceliymiş. Abi bu defa peş peşe gidelim. Tamam.
bildiğiniz gibi bu arada ses kötü geliyorsa biraz arkadaşlar hasta oldum. Bu arada hasta olmak da bugün çok sakıncalı. Evet. Arkadaşlar bu videoya 100.000 katrilyon milyar katrilyon like bekliyorum. O like getirirseniz size çok güzel bir sürprizim olacak. Çok güzel. Öyle böyle değil ama her videoda onun aynısını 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 yapar. Diğerleri de fazlasını yapa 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 10.000 katrilyon yaparsak galiba plaketi alacağım. Ama vallahi plaketi almak benim için çok onur duyar. O plaketi almam lazım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Neden bu kadardı? Bu kadar olmasının sebebi sadece bunu açıklayacaktım. Ve o plaketi alacağım. Bu arada sürprizimi tutacağım. Sadece bana 10 like verirseniz yapacağım. Yapacağım. O 10 like gelirse size yapacağım. Hadi görüşürüz. Bye.